Yayınıma hoş geldiniz. MENBİÇ Savaşı başladı ve bu savaş artık sonuca erecek. Dün akşam harekatın başladığı yönündeki haberlerde son cephe hattına takviye görüntüleri gelmişti. Bu sabah hücum başladı. İki koldan Menbiç'e büyük bir operasyon başladı. Suriye Milli Ordusu'nun iki ve üçüncü kol ordusu MENBİÇ yönünde beş eksenden ilerlemeye başladı ve Suriye Milli Ordusu Genel Komutanlığı resmi açıklamayla bu gelişmeyi doğruladı değerli izleyenler. İnanılmaz güzel, etkili ve burada Akıncı SİHA kullanılacak mı? T B iki SİHA kullanılacak mı? Bunu tabii ki değerlendirmek gerekiyor ve özellikle şu anda Suriye Milli Ordusu'nun bir kısım birlikleri Humus'ta, Hama'da, Şam kuşatmasında ve bizim de tabii ki bölgede işi daha da hızlandırmak adına operasyonlarımız olacaktır. Ve bunu anlamalıyız ki artık bu terör yuvalarına karşı yapılan operasyon oldukça güçlü ve kuvvetli olacak. MENBİÇ teröristlerin artık son saatlerini yaşadığı bir an. Evet, son saatlerini yaşadığı bir an. Şu andan itibaren Suriye Milli Ordusu çılgınlarca büyük bir sevinçle ve iştahla Menbiç'e hücum ediyor. SİHA'larımızın, TİHA'larımızın kullanıp kullanmadığı ile ilgili haberleri teyit edemiyoruz ama şu anda çok yoğun bir şekilde Menbiç'e saldırımızın etkili olduğunu söyleyebiliriz. Şunu anlamamız lazım. Palmira bölgesinde ilerleyen Suriyeli muhaliflerin Hama cephesinde özellikle güçlü ve etkili atışları da önemli. Artık şunu bilelim. Biz Menbiç'i almaya gidiyoruz. Beş eksenden saldırdık. Evet, şu anda Menbiç'e beş koldan saldırdık ve teröristlerin şu anda panikle bir kısmının evet dağıldığı yönünde haberler geliyor. Menbiç'te büyük bir atış var ve bu atış büyük ateş gücüne sahip olan Suriye Milli Ordusu'nda ve içeri girecekler, beş koldan Menbiç'i avuçlayacaklar. Gerçekten güçlü bir muhalif güç kurdu TÜRKİYE. Bölgedeki terörün kazınmasında, bu birliklerin elit ve profesyonel olmasında muazzam etkiye sahip bir eğitim verdi TÜRKİYE. Ve terörün bu bölgeden temizlenmesi için Çok büyük bir adım gerçekleşti. MENBİÇ Savaşı başladı ve şu anda beş kola çıktı. Evet, iki koldan saldırı var denmişti. Beş koldan ilerliyoruz ve terör şehire indikçe tünellerden kaçacak. Menbiç'te muhtemelen bir tünel ağı vardır. Fare gibi tüneller kurmuşlar Tel Rifat'ta. İnanılmaz şekilde uzun ve birçok donanıma sahip. Yani biz Tel Rifat'ı top, tüfek, çoklu roket atarla vurduğumuzda bunlar hemen tünellere giriyormuş. Şimdi Menbiç'in üstüne çıkan bir çekinmeyen varsa terörist göreceksiniz. Yok. Hepsi kaçacak ve orada etkisiz hale getirilecek. İnanılmaz bir hızla gittiği söyleniyor. Suriye Milli Ordusu birliklerinin çılgınlar gibi şehri hemen bugün almak için beş koldan büyük bir darbe indirdiği, teröristlerin büyük bir korku yaşadığı belirtiliyor. İnanılmaz bir korku yaşıyorlarmış. Çünkü bir haftadır Şam'a ilerleyen birliklerle kimse ama kimse gerçekten baş edemez. Şunu anlamalıyız. Artık bunu görmeliyiz. Artık bunu bilmeliyiz. Yoğun ve etkili bir şekilde bu başarıyı sağlamamız hepimiz için çok önemli. Bu başarıyı sağladığımızda çok daha iyi koşullara geleceğiz. Ve şunu bilirsiniz ki büyük başarılarla tabii ki önemli ve etkili, evet etkili bir sonuca varacağız. Şu anda Menbiç ekseninde çoklu roket atar Sakarya, çoklu roket atar to, tank ve obüslerle biz de tabii ki gece vurduk Menbiç'i. Türkiye'de vurdu Menbiç'i. Oradaki terörün hortlamaya çalıştığı alanlar vuruldu. Gönlümüzden geçen SİHA ordumuzun, SİHA'ların Menbiç'in her sokağında, her mahallesinin üstünde işini yapmasını istiyoruz. Evet, TÜRKİYE Zengezur'u da alsın artık. TÜRKİYE Zengezur'u da alsın. TÜRKİYE Şam'a kadar bir haftada indi. Zengezur'u almaması için bir neden yok. Ruslar üslerini kaçıracak. Ruslar uçaklarını kaçıracak. Büyük katliam yaptıkları uçakları Himeymi üstünden de kaçıracaklar. Zengezur'u almanın tam vakti. İran'ı ve Rusya'yı rezil rüsva eden Türkiye'nin Zengezur'u almaması için de bir neden yok. Bir an önce Zengezur alınmalı, AZERBAYCAN kuşatmadan ve ayrılıktan kurtulmalı. Bu ülke bunu hak etmiyor. AZERBAYCAN da bunu hak etmiyor. Zengezur alalım Sayın Aliyev. Artık Türkiye'ye güvendin mi? Şam'a kadar iniyoruz ve gerekeni yapıyoruz. Evet, Aliyev bir an önce, Aliyev bir an önce bu gücü elde etmeli.
Aliyev bir an önce bu gücü tamamıyla gerçekleştirmeli. Aliyev bir an önce Türkiye'ye güvenmenin gerçekten gerçekliğini hissetmeli. Çünkü TÜRKİYE bölgenin en güçlü süper ülkesi. TÜRKİYE bölgenin en kritik ülkesi ve Şam'a kadar bir haftada indik. Neredeyse Lübnan'a indik. Ama bilirsiniz ki güneyimizi güven altına alacağımız kadar Zengezur'u alıp Azerbaycan'la bütünleşip Azerbaycan'ı da Rus ve İran tehdidinden sonsuza dek kurtarmamız gerekiyor. Evet, büyük güçlü TÜRKİYE dünyaya nasıl güçlü olduğumuzu haykırdı. Biz son sözü sahada söyledik ve nasıl ilerlediğimizi, nasıl savaştığımızı gördüler. Şimdi bakın Türkiye'nin gücünün nerelere vardığını. Şu anda bakın Halep'ten, evet Halep'ten, <clears throat> Halep'ten Şam'a kadar nasıl inebildiğimizi, Halep'ten Şam'a kadar nasıl güçlü bir şekilde inebildiğimizi, bir haftada bu kadar büyük alanı nasıl ele geçirebildiğimizi. <coughs> Şunu bilin, Esed'in milislerinin, evet aşağıdan gelen devlete karşı hiçbir direniş gerçekleştirmeyeceğini gördünüz değil mi? İranlı milislerin hiçbir şey olmadığını gördünüz değil mi? Bunları gördünüz. Yani Türkiye'nin inmesinin ne kadar önemli olduğunu şimdi anladınız mı? Şimdi anladınız mı? Toprak ve vatan bilinci olmayan Esed çetelerinin o bölgede olmasının bir güvenlik durumu olmadığını, bir güvenlik sağlayıcı durum olmadığını şimdi anladınız mı? TÜRKİYE daha hızlı indi güneye. İnmesi gerekiyordu. Bölgeyi bir işgal fırtınasından kurtarması gerekiyordu. Ama şimdi Zengezur'a da girmemiz gerekiyor. Çünkü İran'ı susturduk, Rusya'yı susturduk. Zengezur'un tam vakti ve bu fırtına Zengezur'da da esmeli. Şu ayrılık bitmeli. Nahçıvan ve AZERBAYCAN dünyada örneği yok. Bir ülkenin iki parçası birbirinden ayrı, ya bunu kabul etmiyoruz. Bunu kabul etmiyoruz. Zengezur öyle bir şey ki Nahçıvan'ın garipliğine son vermeli ve Nahçıvan'dan Azerbaycan'ı bağlayalım artık. Gücümüz var. Dünyanın en büyük askeri gücü olduğumuzu gösterdik. Artık Rusya diz çöktü. Gördünüz, İran diz çöktü. Zengezur'u da girelim alalım. Nasıl Şam'a ilerledik? Hemen Zengezur'a da girelim alalım. Başka çaresi yok. Başka bir durum yok burada. Çünkü AZERBAYCAN ve Türkiye'nin birleşmesi Zengezur'la gerçekleşecektir. AZERBAYCAN hapishaneden kurtulacaktır. Sadece hava gücüyle gidiyor Sayın Aliyev. Karayolu bağlantısını Gürcistan tarafından da olsa acil açın.
Ve daha sonrasında Zengezur bağlandıktan sonra karadan bağlantı hemen olsun. AZERBAYCAN bir hapis hayatı yaşıyor. Dünyaya kapalı, sanki Kuzey Kore. Havalimanı paran varsa çıkıyorsun, yoksa Azerbaycan'da işsizsen yandın. Rusya'nın da tadı yok. Oraya giden genç erkekleri savaşa sürüklüyorlar. Kim çalışmaya gider oraya? Demek istediğim hususu anladınız değil mi? Şimdi Menbiç'e beş koldan ilerleyen kahramanlar bu gece, bu gece Menbiç'i alacak. Menbiç'i alacak ve zaferimizi ilan edecek. Bu bizim için çok önemli ve mühim bir tespittir. Ve bilesiniz ki Zengezur. Zengezur olayı Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın bu zamanda, şimdi değil de ne zaman diyeceği zamandır. Ve AZERBAYCAN bu güçlü ordumuzu görmüştür. Ve Azerbaycan'a düşman olan İranlıların ve Esedçilerin oyununu bozmuştur. Halep'te Ermeni çeteleri kaçmıştır geçen hafta. Haberiniz var mı? Halep'te Esed'le ittifak halinde olan Ermeni çeteleri, Ermeni askerleri kaçışmıştır. Uçakla kaçmışlardır Erivan'a. Geçen hafta oldu daha bu. Yeni oldu. Evet, şimdi Zengezur'u alarak AZERBAYCAN gençliğini, tüm Azerbaycan'ı özgürleştireceğiz. Zengezur'a geliyor sıra. Hiç merak etmeyin. Artık İran kiminle muhatap olduğunu biliyor ve bundan sonra artık edepli davranması gerektiğini görüyor. Şunu bilmelisiniz ki Türkiye'nin kuvveti, Türkiye'nin gücü bölgededir ve Türkiye'de gerçekten önemli ve kuvvetli bir adım atmıştır. Şam, evet Şam düşecektir bugün yarın ve Şam düştükten sonra güçlü ve etkili bir atış gerçekleştireceğiz. Artık bunu anlayalım, artık anlayalım, artık anlayalım. Şunu belirtmek istiyorum. Bundan sonraki süre, süreçte de bunu göreceğiz ve kuvvetli bir şekilde bunu anlayacaksınız. Evet, bunu anlayacaksınız. Türkiye'nin bölgedeki kuvveti, Türkiye'nin bölgedeki kudreti dünyaya ram olmuştur. Azerbaycan'ın Zengezur'una da bir harekatı öngörüyoruz. Muhtemelen AZERBAYCAN bu kuşatmadan, bu hapishaneden kurtulacaktır. Büyük bir hapis hayatı yaşayan AZERBAYCAN halkına gerçekten sabırlar diledik ama yeter. Karabağ'ı aldık da ne oldu? Karabağ'ı aldık, etrafımız kötü komşularla dolu. Etrafımız çok zor ve çok kötü durumda.
Gerçekten Azerbaycan'ın halkı dışarıda bir ticaret yapmaya çalışsa yapamıyor. Ürünler getirtiyor, kargolarla dünya kadar para tutuyor. Hiçbir şekilde dünyaya açılamayan Azerbaycan ekonomisi de gelişemiyor. Sadece neft ve enerjiye dayalı ekonomik ve iktisadi yaklaşım kabul görmüyor. Memurların Azerbaycan'daki rüşvet çarkı halka bu paranın gelmesini azaltıyor. Bu nedenle can Azerbaycan'ımız Zengezur'la, Nahçıvan'la birleşmeli, dünyayla entegrasyon olmalı. Aliyev bu konuda artık kararını vermeli. Gel kardeşim, Zengezur işini de bitirelim demelidir. Çünkü Azerbaycan'da hazırlanan bir tazminat davası vardır. Evet, üç trilyon dolar. üç trilyon dolar Azerbaycan Ermenistan'dan savaş tazminatı isteyecek. Karabağ'daki büyük katliamların hesabını soracak. Ama Zengezur'u alacağız, Zengezur'u alacağız, Zengezur'u alacağız. Azerbaycan'a müjdemizi verelim. Bir günlük işi var. Ne Rusya ses çıkarabilecek, ne İran ses çıkarabilecek. Hepsi susacak, hepsi pusacak, hepsi susacak, hepsi pusacak. Dediğim gibi limon gibi sıkacağız. Evet, limon gibi sıkacağız bütün düşmanları. Çünkü gördüler ki haksızlık baki olmaz. Ey İran, Zengezur'a neden karşı çıktın? Sen neden tehdit ettin Azerbaycan'ı? Sen Türkiye ile Azerbaycan'a karşı neden bu kadar düşmanlık yaptın? Her şey belli. Ama can Azerbaycan'ı hapishaneden, o yokluktan kurtaracağız. Azerbaycan, inan bu fırtına Zengezur'a yönelecek. Menbiç ve diğer bölgeler alındıktan sonra büyük bir kuvvetle bu rüzgar Zengezur'a gelecek. Zengezur'daki birlikler bütün gücüyle Azerbaycan'ın ayrılığına son verecek. Ve Azerbaycan bu fakirlikten, halkın bu çaresizliğinden kurtaracak. Azerbaycan'ı fakirlikten de kurtaracağız. İşgalden kurtardık, fakirlikten de kurtaracağız. Evet, Menbiç'e girdik, dualarınızı istiyoruz can Azerbaycan, can Türkistan. Büyük bir beş koldan hücum var. Menbiç'e beş koldan büyük bir hücum var. İnanılmaz bir hücum var. Bu hücum gerçekten büyük ses getirdi ve bölgede büyük tabii ki adım oluşturdu. Lütfen yayınımı izleyenler kanalıma abone olsunlar. Çünkü Menbiç Savaşı'nı ve diğer savaşlarını sizlerle tabii ki göreceğiz. Şu anda Şam'a bütün güçlerini çekti Esed. Şam resmen İkinci Dünya Savaşı'ndaki Berlin gibi oldu. Berlin gibi oldu. Rejim kendisini korumak için bütün kuvvetlerini Şam'a çekti. Ama bilesiniz ki bu onlar için çok daha çok daha kötü. Evet, bu onlar için çok daha kötü gerçekten. Bunu anlıyoruz.
Şunu görüyoruz. Bundan sonraki süreçte de, bundan sonraki süreçte de bu adımı gerçekleştireceğiz. Can Azerbaycan'ı özgürleştireceğiz. Tüm Azerbaycan bu yayını dinlesin. Bütün arkadaşlarınızla paylaşın. Çünkü bu rüzgar Azerbaycan'ın kuşatan ve Zengezur'u işgalden kurtararak Anadolu'ya, Avrupa'ya ve Azerbaycan'ı dünyaya bağlayan bir durum olacak. Şam özgür olacak. Bakü, Zengezur ve tabii ki Nahçıvan birleşecek ve halk artık dünyaya, Avrupa'ya istediği gibi gidebilecek. Buna kimse engel olamayacak. Hiç kimse. Türk ordusu ve Azerbaycan ordusu karadan birbirine destek olabilecek, istediği gibi birbirine destek olabilecek. Aliyev de burada Zengezur'da halkın Avrupa'ya gitmesine karışmamalı, gençlerin Türkiye'de ve Avrupa'da evet arabasıyla, otomobiliyle gitmelerine müsaade etmelidir. Evet, güzel ve önemli gelişmeler yaşanıyor. Menbiç'te terör büyük bir korku yaşıyor. Büyük bir ordu geldi. Ne yapacağız? Ya öleceğiz ya kaçacağız diyorlarmış. Telsizlerdeki panik tüm dünyaya evet yayılmış. Öyle korkmuşlar ki çünkü karşılarında çok güçlü Türk ordusunun yetiştirdiği birlikler var. Ve onlar toprakları için oradalar, işgale son vermek için oradalar, oradalar, oradalar. Ve bu muazzam ilerleyiş dünyaya Türk'ün nasıl güçlü olduğunu gösterdi. Bu muazzam ilerleyiş dünyaya Türk'ün gücünü gösterdi. Ne mutlu bu güzel günleri bize yaşatanlara, ne mutlu. Hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Tüm Türkistan dünyası, bu yayını tüm sevdiklerinizle paylaşın. Çünkü güzel şeyler oluyor. Zengezur bekle, sıra sana da geliyor.